Sadece gözün sağlığına faydalı maddeler var içerisinde. Örneğin katarakt olmamızı engelliyor. Görüşümüzü keskinleştiriyor. Renkleri daha net, daha canlı görmemizi sağlıyor. Eğer biz düzenli olarak pırasa tüketirsek bu faydalarla tek tek karşılaşıyoruz. Şimdi pırasa bunun dışında bütün diyet listelerine de girecek bir sebze. Bir kere çok lifli ve çok düşük kalorili. Şimdi böyle bir besini biz diyet listesine koyduğumuz zaman öncelikle obeziteyle savaşımda da yardımcımız. Bunun yanında sindirim sistemini düzenliyor. Çok yüksek lifli olduğu için kabızlığı da önlüyor. Bunun yanında sadece lifler değil, içerisindeki bir madde bağırsaklarda kayganlık sağlıyor ve faydalı mikroorganizmaların üremesini sağlıyor. Zararlı mikroorganizmaları e, baskılıyor. Yine aynı şekilde kabızlığı önlediği, bağırsak florasını canlandırdığı gibi hemoroid sorunu olanlarda şifa sağlıyor pırasa yemek.